Vitiligo da çok arttı. Gencecik çocuklarda da ben görüyorum. Yüzeye ne uygulasınlar? Ben biliyorum ki sürekli çalışmalarla yeni kürler ekliyorsunuz. Vitiligo hastaları ağızdan mı almalılar yoksa yüzeye süreceğiniz bir öneri var mı?
Vitiligo'da kullanılacak olan şey, bunu kaşımamanız lazım. Vitiligo'da eğer kaşınıyorsa o bölge, bilin ki o yayılıyor demektir. Yayılmak istiyor. O zaman yulaf samanıyla, yulaf samanı çayı, onunla pansuman yapacaksınız.
Vitiligo'nun üzerine ki daha yayılmasın.
Evet. Gene karabaş çayı. Bak, deri hastalıklarında karabaş çok fonksiyonel. Vitiligo'yu başka bir şey daha, mesela ben en çok yafa portakalını kullandım. Yafa portakalının kabuğunu ince ince doğrayacaksınız. Çok az suda onu haşlayacaksınız ve ondan sonra vitiligolu bölgenin üzerine onu bir tülbentin içine koyup üzerine saracaksınız.